Şimdi ortada büyük bir belirsizlik var ve belirsizlik insanlarda endişe yaratır. İnsanların kafaları karışık çünkü problemler var. Türkiye'nin kişi başı geliri iki bin bir yılından iki bin on üçe kadar dört kattan fazla arttı. Fakat iki bin on üçten beri geriledi ve beğenmediğimiz, fakir bulduğumuz Balkan ülkelerinin de altına düştü. O zaman gelin konuşalım. Dolar küresel olarak ne olur? Dolar hangi aday seçilirse ne olur? Türk lirası değer kaybetmeye devam eder mi? Ve siz bu süreçte günün sonunda hepinizin giderleri var. Karnınızı doyurmak zorundasınız, geçiminizi sağlamak, faturalarınızı ödemek zorundasınız. Paranızın değerini korumak ve hatta olursa para kazanmak da istersiniz. O zaman siz nasıl bir strateji izlemelisiniz? Ben neler yapıyorum? Konuşalım. İlk başta Türkiye'ye gelmeden önce daha büyük ölçekte bakalım. Çünkü son zamanlarda çok fazla duyuyoruz. Halkı aç yatan ülkelerden bazıları bir araya gelip ortak para birimi çıkaracakmış. Neden? Doları devirmek amacıyla. Eğer devirirlerse Türk lirasından önce dolar hakkında endişelenmemiz lazım. Dolar çökecek diyenlerin ortak bir noktası var. Çok da mantıksız değil. Çünkü şu an dünyada nereye baksak bununla ilgili bir gelişme veya bir söylem duyuyoruz. Birçok ülkede bununla ilgili adımlar atılıyor. Burası okey. Bunun altı doldurulabilir mi? Ona bakalım. Örneğin BRICS ülkeleri, Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin, Güney Afrika bir araya geldi ve ortak bir para birimi çıkarmayı düşündüklerini söylediler. Rusya'da en çok alınıp satılan para birimi doları geçerek Çin yuanı oldu. Macron dünya dolara olan bağımlılığını azaltmalı dedi. İşte böyle birkaç şey var. Burayı çok uzatmayacağım. Çünkü düşüncelerim ve rakamlar net. Dolar bir yere gidiyor gibi gözükmüyor. Neden mi? Yakın tarihte ülkeler dolar cinsinden muazzam borçlandılar ve çoğu gelişmekte olan ülkenin kasasında dolar yok. Deli gibi bir yerden dolar bulma peşindeler. Bu borçlar ödenecek. Evet, F E D kötü. Sürekli eleştiriyoruz. İnsanları düşünmüyor. Bir haftada yüz milyarlarca dolar basıp bankaları kurtarıyor. İnsanların elindeki paranın değerini azaltıyor. Ama Çin yuanı en çok manipüle edilen para birimi. Bunu size anlatmıştım. Rusya Ukrayna'ya girdiğinde tüm Batı Rusya'ya ambargo uyguladı. Sonra Rusya, ha madem öyle mi dedi. O zaman biz de enerji gelirimizle dolar değil Çin yuanı alırız dedi. Çin yuanı aldı ve aradan zaman geçti. Rusya sonra Çin'e gidip buyurun yuanlarınızı alabilirsiniz dediğinde Çin yo istemiyoruz sen de kalsın dedi. Bu yüzden Rusya milyarlarca dolar kaybetti. Çünkü dünyanın rezerv para birimi dolar ve her ülke borcunu rezerv para birimi ile almak ister. Bunun yanı sıra BRICS ülkeleri hepsi birbirinden çok farklı ülkeler. Biri Güney Afrika, bambaşka insanlar, bambaşka ekonomik sistem. Diğeri Çin, bambaşka bir ekonomik model, bambaşka bir kültür. Rusya, bambaşka bir faiz politikası. Bu ülkelerin hepsinin enflasyonları, faiz oranları, faiz politikaları birbirinden farklı. Şimdi Ne baz alınacak? Bunun yanı sıra bu birkaç ülkeden biri olan Brezilya'nın hem burada ortak para birimi çıkarmaya çalışması hem de Arjantin'le ortak para birimi çıkarma çalışmaları yapması, yeni para biriminde hangi para politikalarının uygulanacağının belli olmaması kafaları karıştırıyor ve bize gösteriyor ki dolar yakın tarihte bir yere gitmiyor. Şimdi kolları sıvayalım, daha can alıcı bir yere geldik. Dolar bizde ne olur? Yani Türk lirası değer kaybetmeye devam eder mi? Türkiye'yi nasıl bir gelecek bekliyor? Şimdi benim kendi yorumumu bırakın, sadece rakamlara bakalım. Bakın burada anketler yapılıyordu ve Erdoğan birinci turda kaybedecek sonuçları geliyordu. Bunlar Türkiye'nin risk primini düşürdü. Yani Türkiye için olumlu. on dört Mayıs gecesi sonuçlar açıklandıktan sonra bir anda Türkiye'nin risk primi beş yüz yetmiş yedi seviyesine yükseldi. Borsa İstanbul'da ise seçimin hemen öncesi bir yükseliş gelirken bunun sebebi anketlerdi, beklentiydi, seçim beklentisiydi. Ertesi sabah Borsa İstanbul düştü ve devre kesici çalıştı. Bütün görüşlerimi bir kenara bırakın. A K P'li misiniz, C H P'li misiniz, M H P'li misiniz, Zafer Partili misiniz? Şu an sadece rakamlara ve dünyanın, hatta kendi yatırımcımızın bunu nasıl algıladığına bakıyoruz. Enflasyon yüzde elliden yüksek ama politika faizi yüzde sekiz buçuk. Bunu nasıl anlatsam? Öyle büyük bir tehlike ki, ileride öyle bir ekonomik kriz yaşanabilir ki hükümet faizle savaşıyormuş, faizi indiriyormuş gibi gözüküyor. Parantez içi gözüküyor diyorum. Çünkü politika faizi yüzde sekiz buçuk. Sen bankaya gittiğinde kaçtan borçlanıyorsun? Faizi falan sevdiğim yok. Keşke faizler düşük kalsa. <laughs> Keşke faizler hiç olmasa. Ben borçlanmayı seven biriyim. Yatırım yaparken daha önce fırsat gördüğümde borçlandığım zamanlar oldu. Girişimler kurulsa, bunlar borçlansalar, borcun avantajını kullanarak değer yaratan şirketler ülkemizde inşa edilse, bu şekilde kalkınsak. Benim dikkat çekmek istediğim nokta, faizle savaşılıyormuş gibi gözüküyor. Ama aslında olan şey, orta ve alt tabaka iyice ezilirken en tepedeki kesim zenginleştiriliyor. Önümüzde iki senaryo var. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı veya Recep Tayyip Erdoğan ve muhalefet diyebiliriz. Cumhur İttifakı kazanırsa ne olur? Açıkçası ilk başta rakamlara baktığım zaman durum sıkıntılı gözüküyor. Çünkü yatırımcı bundan pek hoşnut olmadı. Türkiye'ye olan güven ilk tur seçim sonuçlarının açıklanmasıyla azaldı. Uzun vadede ne olur Tayyip Erdoğan kazanırsa? İşte bu tamamen hükümetin ne yapacağına göre değişir. Faiz politikası böyle mi devam eder? Edecek ise problem. Türk lirası değer kaybetmeye daha çok devam eder. Hatta politika faizlerinin bu kadar düşük olup piyasa faizlerinin yüksek olması bir yerde patlar. Türkiye'de hukuk üstünlüğü yok diyorlar.
Var. Ama Türkiye'deki hukuk üstünlüğü alt tabaka mısın, üst tabaka mısın ona göre değişiyor. Yani değişik bir milletiz, değişik bir ülkeyiz. A K P'lisi de C H P'lisi de ben de dahil olmak üzere hepimiz değişik bir milletiz. Şunu gördük, mevcut hükümette çok fazla israf vardı. Hem de çok yapılan doğru şeyler olmaz mı? Elbette var. Ve büyük bir israf vardı. Ya da şöyle söyleyeyim, Cumhurbaşkanı tekrar Erdoğan olursa bu kamu harcamalarındaki israf, devasa israf, bunun örneklerini çok defa gördük, kanıtlandı. Bu devasa israf azalırsa, kurumların bağımsızlığı tarafında reformlar yapılırsa bu Türk lirası için iyi olur. Yapılır mı? Bu sizin vereceğiniz cevap. Bir de bunların üzerine son zamanlarda savunma sanayi ve havacılık üzerinde yapılan doğru işler devam ederse elbette işler iyiye gider. Ama bu ihtimalde büyük problemler var. Çünkü ülkenin en ufak kurumu bile yozlaşmış durumda. Bu ihtimalde Türkiye'ye olan güven azalıyor. Risk primi yükseliyor. İlk başta rahatlama değil, sıkıntı gözüküyor. İşini iyi yapan marangoz Kanada'ya kaçıyor. Mühendis Hollanda'ya kaçıyor. Doktor Almanya'ya kaçıyor. Ve buranın insanı azalırken Türk kadınları, kadınlarımız bir veya iki çocuk doğuruyorken Türkiye'deki evli Suriyeli kadın başına doğum oranı beş nokta üç. beş nokta üç. Hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Türkiye, Türk gencisi de yaşlısı da hem milyonlarca mülteciye bakıyor hem de Avrupa'nın konforunu sağlıyor. Çok az insan bu tehlikenin farkında. Eğer böyle devam edersek aydınlık günler uzak, özellikle kısa zamanda uzak. Geldik ikinci ihtimal. Millet İttifakı kazanırsa, yani Millet İttifakı ortak adayı Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa ne olur? İlk başta anketlerin Millet İttifakı lehine gelmesi ve böylelikle borsanın yükselmesi, risk priminin düşmesi, seçim sonuçlarından sonra borsanın düşüp devre kesicinin çalışması, risk priminin tekrar yükselmesi bize gösteriyor ki kısa ve orta vadede rahatlamalar olacak. Risk primi düştüğü için borçlanmak ve ucuz borçlanmak, böylelikle sorunları çözmek çok daha kolay olacak. Ve bir de bunların üzerine yabancı yatırımcı gelecek. Bu yüzden kısa vadede rahatlama gözüküyor. Bu anlattıklarımda hem Türk lirasına direkt ve dolaylı yoldan talep olması hem de istihdam yaratılması demek. Ama uzun vadede bu verilen sözler tutulacak mı, tutulmayacak mı bambaşka bir konu. İlk rahatlamayla beraber doğru adımlar atılırsa, siyasi ve ekonomik reformlar yapılırsa, sıkı çalışılırsa bizi çok aydınlık günler bekler. Ama diğer yandan bize kim saldıracak ki gibi sözler veya işsizliğe çözüm olarak Her muhtara bir yardımcı atamak, böylelikle istihdamı arttırmak pek rasyonel durmuyor. İşte Kılıçdaroğlu kazanırsa ellerinde çok iyi bir Türkiye inşa etme fırsatı olacak. Ama edebilecek mi? Bu bambaşka bir konu. Bu da aynı Erdoğan kazandığında uzun vadede birçok problem çözülecek mi gibi sizin vermeniz gereken bir cevap. Mevcut para politikası devam ederse Türk lirası da değer kaybetmeye devam eder. iki artı iki dört. Bu faiz politikasıyla alt ve orta kesim iyice ezilir. Bir de üstüne meslek sahibi olan çoğunluğun ülkeyi terk etmek için planlar yapması ve dünyanın farklı yerlerine göçmeye devam etmeleri ve milyonlarca mülteci büyük bir problem. Bu yüzden şu ana kadar yapmadığım gibi Türk lirası tutmamaya devam edeceğim. Dünyada problemler var. Hükümetlerin olduğu yerde yolsuzluklar görülüyor. Bu yüzden blockchain ve kripto alanındayım. Artık hükümetlerin kontrol ettiği, insanların özgürlüklerini yok ettiği, basıp insanları fakirleştirdiği bir parasal sistem değil, permissionless, kimsenin iznini almaya gerek olmayan bir sistem istiyorum. Dolar daha burada, bir yere gittiği yok. Hatta gelişmekte olan birçok ülkenin dolara daha fazla ihtiyacı olacak. Dolar kötünün iyisi, o yüzden yatırım değil, yatırım olamaz. Çünkü onun da enflasyonu var. Çünkü uzun vadede baktığınız zaman tüm fiyat yani itibari para birimleri gibi o da değer kaybetmiş. Bu yüzden yatırım asla denemez. Ama nakitte durmak isteyenler için güvenli liman. İzlediğiniz için teşekkürler. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Birbirinizi üzmeyin, kırmayın. Biz aynı milletiz, aynı insanlarız. Evet, siyaset ve seçimler ülkeyi etkileyecek. Ama günün sonunda kendi hayatınızı kurtaracak olan, kendi hayatınızı değiştirecek olan sizsiniz. İyi ki varsınız. Kendinize yatırım yapmaya devam. Sosyal medya hesaplarım aşağıda. Yeni gelen bu ve bunun gibi videoları kaçırmamak, hatta ilk görenlerden biri olmak için mutlaka abone olun ve yandaki zil butonunu tıngırdatıp bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.